Rüşvet verenle alanda şöyle bir şey yapacağız. Delil getiren, mahkemeye yardımcı olana hiç ceza vermeyeceğiz. Mesela adam rüşvet vermiş. Fakat mecbur kaldığı için vermiş ama sana delilini getiriyor. O zaman adama diyeceksin ki sen hiç ceza almıyorsun, karşı tarafı cezalandıracaksın. Bu sefer rüşvet alan veren arasında bir güvensizlik oluşacak. Rüşvet veren ve alan diyecek ki acaba karşı taraf beni ihbar eder kendisi cezadan kurtulmak için beni yakar mı? Çünkü deliller var ortada. Bu sefer o güvensizlik ne yapacak biliyor musunuz? Rüşveti zorlaştıracak, korkutucu olacak. Şimdi rüşvette alan da veren de gayet rahat. Çünkü alan biliyor ki veren adam bunu açık edemez. İtiraf ettiği anda ve herhangi bir belge ortaya çıktığı anda veren de aynı derecede suçlu. Onun için o da belgeyi saklamaya mecbur, sen de saklamaya mecbursun. Delil bırakmıyorsun.
Denge kuruluyor.
Denge kuruluyor. Bu bir şer dengesi. Yani kötülükler dengesi.
Evet, tabii.
Ama bunu yıkmak için <clears throat> bir tarafa o şansı veriyorsun. Savcıya herhangi bir delil getirdiği zaman tamam diyorsun, sen serbestsin, ben karşı tarafı mahkum edeyim. Yeter ki mahkumiyetler başlasın.
Evet.
Birçok insan rüşvet ve suistimalden hapse girsin. Bugün kim var hapiste? Türkiye gibi rüşvet ve suistimalin kol gezdiği yerde herhalde birkaç bin kişinin halen rüşvet ve suistimalden hapiste olması lazım.
Bir iki tane günah keçisi seçiliyor, gidiyor tabii.
Birkaç bin değil, 10.000 kişinin belki olması lazım.
Doğru.
Şimdi tabii iyi.